Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şeye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, yeni oyunumuzun adı Pro League Soccer arkadaşlar. Yeni çıktı ama yani bayağıdır var aslında ama ben yani yeni oynuyorum şu an. Daha önce oynamıştım ama sizle bir daha oynuyorum. Şimdi bir değişiklik yapalım birkaç tane. Taktik böyle kalsın. Taktik böyle kalsın. Taktik böyle olsun. Böyle olsun. Taylan. Taylan. Ömer yerine. Ee, şuraya bunu alalım. Buraya, buraya alalım. Ömer orada kalsın. Deniz orada kalsın. Hakan'ı da Yusuf yerine alalım. Yusuf, Yusuf da burada kalsın arkadaşlar. Ee, böyle bir şey yaptım. Şimdi diziliş Türkiye Azerbaycan maçına geçeceğiz. Sadece şuradan dakikayı en kısa dakika yapacağım. Şuradan da orta yeter arkadaşlar. Çok zorlamaya gerek yok zaten. Kardeş takım Azerbaycan. Başlayalım. Mücadelemiz başlıyor arkadaşlar ve başladı. Ben oynamayalı bayağı güncelleme gelmiş. Yani ben bayağıdır bırakmıştım oyunu ama sonra bir daha yükledim. Yani bugün ilk defa yükledim. Uzun bir aradan sonra. Deniz'le gidiyoruz şimdi. Deniz açtı ortaya. Biliyorum oyunu. Amil'de kaldı. Azerbaycan'la dostluk maçı yapıyoruz arkadaşlar. Aman kaptırdık. Hep TAS'ta çekiyorduk bu tarz videoları. Artık biraz da P L S'de çekeceğim. Burak uzaklardan bir denedim ama Amil'de kaldı. Biraz da P L S'de çekelim. Pro League Soccer'da çekelim biraz da. Şöyle ilerledi. Arkadaşlar sesim az geliyor olabilir çünkü biraz yani ge-, geç saat olduğu için şöyle göstereyim saati de. Ee, annem içeride uyuyor. Çok ses gitmesin ona, yazık. Yoruldu bugün. Aman Taylan, aman ne yaptınız? Gol yedik arkadaşlar. Namil takımını bir sıfır öne geçirdi ama çok yavaş oyun bu arada. Onu fark ettim. Nedenini bilmediğim için yani süre çok yavaş geçiyor. Şuradan süreyi ayar, yani süreyi ne yap? dört dakika yaptık. Yani neden? Neden bu kadar <laughs> yani kıs şey ismi nedir onun? Hızlı geçmiyor. Açıkçası ben hızlı geçmesini istiyorum. Bu arada yeni şeyler gelmiş oyuna. Bunlar yoktu. Ee, dört dakika yaptım ama bilmiyorum. Herhalde iki yarı için dört dakika anladı oyun. Naksim, Namil, Hızlı bir top. Caner girdi araya. Bravo Caner. Burak şimdi pas. Bravo İrfan Can. Haydi pas. Deniz Türünç. Ben Kerem'i göremedim arkadaşlar. Kerem yoktu galiba. Derken ah kaçırıyoruz. Ben Kerem'i alacaktım yoksa ama Kerem'i göremedim. Allah kaptırdık arkadaşlar. Vusal geliyor. Aldı Caner'im benim be. Taylan. Taylan Antalyalı. Taylan. Taylan. Ama abi şutlar çok gitmiş bu arada. Böyle değildi bu oyun. Yani açıkçası söyleyeyim, tam yani yeni güncellemeler biraz değiştirmiş oyunu. Bir, yani beraberliği bulmadan girmeyelim ya. Beraberliği bulmadan girmeyelim. Aman beraberliği bulmadan girmeyelim. Bravo Caner sana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlasın, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kayıtı açtım sandım, açmamışım. Şimdi Caner'le geldik. Haydi gol. Gol be, gol be. İşte bu be. Hakan Çalhanoğlu'yla beraberliği bulduk. Kardeş takım Azerbaycan karşısında. Bravo size be. Bravo size be. İnşallah sesim çok kısık gelmiyordur arkadaşlar. Usal, koşun, koş Çağlar, koş Çağlar, kay Çağlar. Aferin Çağlar'ım benim. Ömer, şık bir pas. Burak bıraktım. Caner, Caner Erkin gidiyor. Caner Erkin, Caner Erkin. Caner çekti topu. Caner açtı içeri. Vurun, vur gol. Gol be. Gol yine Hakan, yine Hakan. Yine Hakan. Şimdi Burak, Burak çok şık bir pas. Gidiyor Deniz. Deniz Türünç. Nereye açıyorsun Deniz? Taylan, Taylan. Taylan bırakmadı, topu aldı. Mü- mükemmel bir mücadele yaptı orada Taylan. Deniz açtı. Deniz. Sonuçsuz bir atak oluyor. Şimdi Vusal'la geliyor Azerbaycan. Vusal, Vusal, Vusal. Melih'in baskısı, Hakan'ın baskısı. Şık bir pas verebilecek mi? Mert Müldür. Galiba Mert Müldür ama yanlış yerde oynuyor Mert. İrfan. İrfan bıraktı. Deniz. Deniz'e bıraktı. Şimdi İrfan Can. İrfan. İrfan. Hamilton. Amil. Amil pardon. Evet, Aza artık son saniyeler mücadelede bitmek üzere. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.